Nedir durum Esma?
İfadesini alıp savcı karşısına çıkartacağız abi.
İfadesini ben alacağım onu. Alacağım da. Şimdi değil.
Abimi görebilir miyiz?
İhsan. Evet. Nefes'e haber vermemiz lazım.
Hı hı.
Esma ne kadar ceza alır sence?
Vedat'ın silah çekmemiş olması bizi çok zora sokuyor. Ağır tahrik var elimizde ama çok işe yarar mı bilmiyorum. Öldürme kastının olmadığını, olsaydı o kadar yakın mesafeden Tahir gibi silah kullanmayı bilen birinin kalbe ya da direkt kafaya tek kurşun sıkabileceğini söyleyeceğiz. Ama bilmiyorum ne kadar ikna edici olur. Beni olaydan, olayın şeklinden çok Tahir'in hali tavrı korkutuyor. Savcının karşısında söyleyecekleri korkutuyor.
Nefes yenge.
Eyvallah İhsan. Koçum.
Abim.
Abi. Abi.
Yangazlarım.
İyi misin aslan?
İyiyim abim. İyiyim. O it geberirse daha iyi olacağım. Bu iş kökten hallolmuş olacak.
La deli deli konuşma. O it geberirse.
Bilirim abi. Benim cezam katlanır. Ben de cezama katlanırım, olur biter.
Tahir, sen kaygılanma koçum. Ben ne yapıp ne edip seni buradan çıkaracağım.
Yok abi. Hiç sokmayın kendinizi o kafaya. Dananın kuyruğu koptu. Bundan sonra ne gelirse başım gözüm üstüne. Sizden ricam,
Emret abi.
her zaman olduğu gibi Nefes de Yiğit de size emanet. Ali'ye söyledim.
Sen yanına evi değilsin. O iş bende. Ben halledeceğim, merak etme.
Hem Vedat iti ölmemiş abi. Ortada bir cinayet falan yok. En kısa zamanda çıkacaksın inşallah.
Göreceğiz yangazım. Göreceğiz.
İçeride ne kadar kalırım, ne zaman çıkarım bilmem. Ama gözüm arkada kalmayacak. Nefes de oğlum da boynu bükük dolaşmayacak. Çünkü önce Allah'a sonra size emanet. Bundan sonrası benim için biraz karanlık. Ama üzülmeyin. Özlemekten başka bir derdim olmayacak. Aklım sizde, nefeste, oğlumda kalmasın bana yeter. Abi, anamı size anlatmaya gerek yok. Nefese elinden geldiğince yüklenecektir. Ama onu kırıp dökmeyin. Nefesi de ezdirmeyin. O hayatı boyunca çekmiş ama direnmiş. Dövülmüş, sövülmüş ama oğluna sarılmış benim nefesim. Şimdi de siz ona sarılın. Elinizi uzatın ona. Onu seven insanlar olduğunu, bir ailesi olduğunu hissettirin. O direnecek, bekleyecektir. Anamın onca ettiğine, söylediklerine rağmen bana ne dedi biliyor musun abi? Saniye Hanım'a ana demek bile benim için çok uzak değil dedi. Senin ona, en azından ilk zamanlar, söylediklerini bilmesine rağmen ben Mustafa abiye abi dedim dedi. Nefesin bu sorgusuz sualsiz, hesapsız kitapsız sevgisine karşılıksız kalmayın. Sizden tek ricam bu. Haydi şimdi gidin. Burada durmanın ne size ne bana bir faydası var. O it ölür mü kalır mı bilmem kardeşim. Ama anam bir konuda haklı. Bu belayı ben sardım başınıza. Bitirmek de bana düştü. Olması gereken oldu yani. Haydi gidin. Evimize, ocağımıza sahip çıkın. Sizden tek ricam bu. Bir kardeşiniz olarak, abiniz olarak, kardeşin olarak senden tek ricam bu.
Abi. İzin ver ben alayım üstüme. Abi. Abi bırak ben alayım.
Oğlum, gel buraya. Yengezim. Oh benim güzel kardeşlerim. Yapmayın ama böyle. Haydi, haydi toparlayın kendinizi.
Ben bu deliği içeriden nasıl çıkaracağım diye düşünüyorum. Siz de biz Diyorsunuz ha. Aslanlar.
Haydi aslanlar. Haydi. Abi al götür bunları.
Hadi koçum, duydunuz abinizi. Haydi. Tahir, sen kaygılanma kardeşim. Dışarıdaki her şey bizde.
Eyvallah.
Allah'a emanet ol aslanım.
Eyvallah abi. Siz de.
Hadi koçum.
Sağ olasın.